Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. Değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin konusu güzel dost ve arkadaşlıklar edinme hakkında olacaktır. Hepimizin dostları ve arkadaşları vardır. Sevinçlerimiz de, kederlerimiz de dostlarımızla anlam kazanır. Bu nedenle sevinç ve üzüntülerimizi dostlarımızla paylaşmak isteriz. Çocukluk, iş ve okul arkadaşlıklarımız gibi hayatımızın farklı dönemlerine ait dostluk ve arkadaşlıklarımızın hayatımız üzerinde ne denli etkili olduğu herkes tarafından kabul edilen bir gerçektir. Bana arkadaşını söyle, sana nasıl biri olduğunu söyleyeyim sözü de aynı gerçeğe işaret eder. Atalarımızın derin bir irfan ve tecrübeyle bizlere miras bıraktığı bu söz, arkadaşlar arasındaki etkileşimin boyutunu en güzel şekilde ifade eder. Kıymetli müminler, sosyal bir varlık olarak insanın hayatını yapayalnız sürdürmesi mümkün olmayacağına göre, çevremizi nitelikli dost ve arkadaşlardan oluşturmamız herhalde en doğru olanıdır. Sevgili Peygamberimiz de buna dikkat etmiş ve öğütlemiştir. Arkadaş seçiminin rastgele ve özensiz yapılmasının hem dünyada hem de ahirette üzücü sonuçları olacağına işaret etmiştir. Dünya hayatında iman yerine küfrü, kulluk yerine isyanı tercih ederek ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davetine sırt çevirerek en büyük zulmü işlemiş kimseler kıyamet günü çok pişman olacaklar, üzülüp kederlenecekler ve pişmanlıklarından dolayı ellerini ısıracaklardır. İşte böylelerini dost ve arkadaş edinenler de çok üzüleceklerdir. Ahlar, vahlar, keşkeler birbirini kovalayacak. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle eyvah, keşke falancayı kendime dost edinmeseydim diyeceklerdir.
Çünkü kendilerini Kur'an-ı Kerim'den, Hazreti Peygamber'den ve bunların öğrettiği şekilde Allah'ı zikirden alıkoyan onlar olmuştur. Fakat bu pişmanlıkların bir faydası olmayacak, mahşer günü Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiş, yapayalnız ve yardımcısız bir halde kalacaklardır. Zaten şeytanın istediği de önce insanı Allah'a kulluk ve şükür yolundan saptırmak, sonra da onu böyle yalnız, yardımcısız ve yüzüstü bırakmaktır. Aziz müminler, o halde insan dünyada kimleri dost edindiğine, kimlerle birlikte bulunduğuna ve kimlerin izinden yürüdüğüne dikkat etmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu yöndeki tavsiyeleri ne kadar da güzeldir. İyi ve kötü arkadaşın hali, güzel koku satanla körük çekenin haline benzer. Misk satan ya sana güzel kokusundan bir miktar verir, ya sen ondan satın alırsın ya da hiç değilse onunla beraber olduğun sürece güzel koku koklamış olursun. Körük çeken kimse ise ya elbiseni yakar ya da en azından körüğün kötü kokusundan rahatsız olursun. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, kendileriyle oturup kalktıklarımızın en hayırlıları kimlerdir diye sorulunca, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendisini gördüğünüz vakit size Allah'ı hatırlatan, konuşması ilminizi artıran, ameli de size ahireti hatırlatan kimsedir buyurdu. Değerli kardeşlerim, kıyamet günü arşın gölgesinde buluşan gerçek dostlardan olmak niyazı ile cumanız mübarek, arkadaşlıklarımız iyilik ve doğruluk üzere daim olsun. Ela inne ahsenel kelam meblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu azim.